Selam arkadaşlar. Bugün Hintlerden kılavuz yumurtayı aldım. Şöyle bakın, yere yumurtlamış. Hangi tavuğumuzun yumurtladığı belli. Bakın nerede o? Bakın bu horozun yanındaki, yakından göstereyim. Arkası şiş. Bakın bu tavuk. Şöyle bu horozumuz var Hint. Bu tavuğumuz. Bu tavuğun ayağında bir sakatlık oluşmuş. Bir de bu var. Bunun kuyruğu çok güzeldi arkadaşlar. Ama Pablo oyun oynarken kopardı. Yoksa on numara hayvan yani. Pablo kuyruğunu koparınca tipi değişti hayvanın. Şöyle bu yumurtayı ne yapacağım? Yarın yeniden yumurtlamasını bekleyeceğim. İki yumurtayı alıp bir tane grup tavuğumuz var. Buraya yatıracağım onu. Onun altına koymayı düşünüyorum. Bu kasada da bir tane grup tavuk yatıyor. Buraya da o tavuğu yatıracağım. Videosu gelecek zaten. Şöyle güzel bir Hint yumurtası. Saddam horozumuzun soyu. Şöyle yem yiyorlar bakın. Saddam ne yapıyorsun oğlum? Asalete bak. Yumurtası. Unter de geldi. Pati mi veriyorsun? Aferin oğlum. Yumurtayı mı istiyorsun yoksa? Hangisi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.